Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Safemoon Cash hakkında bu zamana kadar çekmiş olduğum diğer videolara nazaran çok çok önemli gelişmelerin yaşandığı bir video olacak arkadaşlar. Bu gelişmelere geçmeden önce size vereceğim toplamda 3 adet büyük haber var arkadaşlar. Öncelikle bu 3 haberin hangi günlerde, yani günlerden kastım ne zaman gerçekleşeceği ile ilgili kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar SMCG'nin yayınlanması 2 hafta içerisinde olacak ve lansmanı çok yakın bir zamanda arkadaşlar. Gate.io borsasında listelenecek. Bu diğer ikinci büyük haberimizdi. Ama bunun ne zaman yayınlanacağı kesin bir tarihi yok. Pek yakında diyebiliriz. Ve Minecraft üzerinden gerçekleştirmiş olduğu ortaklık sayesinde serverlarının yakında aktif olacağını da belirtmeye de fayda var. Şimdi isterseniz Safemoon Cash hakkında haberlerimizin detaylarına inelim. Arkadaşlar öncelikle ikinci haberimizden bahsetmek istiyorum. Gate.io borsasından arkadaşlar. Bildiğiniz üzere çok büyük bir borsadır ve bu borsaya giren coinlerin arkadaşlar çok büyük patlamalar yaptığını görmüşsünüzdür elbette. Şimdi isterseniz bu Gate.io borsası CoinMarketCap üzerinden girdiğimizde borsa listelemesinde kaçıncı sırada yer aldığını görebiliriz. Gördüğünüz gibi borsa puanı 7.9 olan Gate.io'nun ilk 10 borsa listesinde 9. sırada yer aldığını görmekteyiz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hem 24 saatlik işlem hacminin büyük olduğunu hem de içerisinde birçok kripto paranın yer aldığını, yaklaşık olarak 700 adet coin'in yer aldığını görebilirsiniz. Binance ile karşılaştırdığımızda yaklaşık olarak 350 adet coin'in daha da fazla olduğunu görebilirsiniz. Ve diğer borsalarında ne kadar bir rekabet içerisinde olduğunu görebiliyorsunuz Gate.io'nun. O kadar büyük bir başarılı bir borsa. Gördüğünüz gibi Coin One ve Bittrex ve OKEx gibi borsalara nazaran daha büyük bir borsa skoruna sahip ve gördüğünüz gibi bu borsada listelenecek arkadaşlar. Şu anda görüşmeler gerçekleştiriliyor. Yakın bir zamanda yapılacağını da eminiz. Bunu kesin olarak da listeleneceğini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani size bir önceki videolarda bahsetmiş olduğum 100x, 10x veya daha fazla arkadaşlar yükselmelerin gelebileceğinin işaretidir bu arkadaşlar. Yani roketimize gaz verildiğini, yakın bir zamanda yörüngeden ayrılacağını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arayüzümüz bu şekildeydi. Önceki videolarımda arkadaşlar tanıtmış bulunmaktayım. Eğer Safemoon Cash nedir, misyonu, yol haritası ve white paper arkadaşlar bilmeyen arkadaşlarımız sitesine gelip inceleyebilirler. Kendi öz anlatımımı içeren inceleme videolarımda arkadaşlar ekranın sağ üst köşesinde kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Veya Safemoon Cash hakkında hazırlamış olduğum oynatma listelerinden tamamen hazırlamış olduğum bütün videoları içeren bir oynatma listesini paylaştım. Açıklama kısmında o linkten de girip bütün hepsini izleyebilirsiniz. Arkadaşlar orada değinmek istediğim birçok şey var. Ben şu anda size 3 ana başlık adı altında toplayacağım bir içerik sunuyorum.
İkinci haberimizi anlattık. Şimdi isterseniz birinci haberimizden başlayalım. Yani arkadaşlar SMCG. Önceki videolarda arkadaşlar değinmiş olduğum konuyu artık açıklık getirmiş oldu bu SMCG olayı. Yani bu arkadaşlar SMCG nedir? Öncelikle size bundan bahsetmek istiyorum. Yani Safemoon Cash Governance arkadaşlar. Yani bu da ne demek oluyor? Yeni bir protokol üzerinde çalıştıklarını, yani arkadaşlar topluluk token'ımızı artık bir gerçek bir ağ üzerine taşıyacaklarını ve artık SafeMoon Cash'in arkadaşlar çok büyük bir kripto para olma yolunda ilerlediğinin ilk adımı olarak görebilirsiniz bunu. Zaten arkadaşlar yol haritası kısmına baktığımızda ise 3. çeyrekte yapılacaklar arasında yer alıyordu bu SMGC olayı. Ayrıca arkadaşlar orada bahsetmek istediğim bir olay daha vardı. SMCG Bank arkadaşlar. Bu protokol içerisinde yer alacak bir sistem. Onu da anlatacağım birazdan. Ayrıca değinmek istediğim bir nokta daha var arkadaşlar. Yakın bir zamanda White Paper'ını yenileceklerini söylediler. Ve White Paper yenilendikten sonra yol haritasına da eklemeler yapılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada listelendiği borsalar ve buradan da arkadaşlar chat kısmında, yani listelendiği platformlarda veya PooCoin gibi arkadaşlar yerlerden fiyat kontrolü yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi SafeMoon Cash Swap'ı da kendi ekosistemini oluşturdukları yeni merkeziyetsiz borsasında buradan giriş yaparaktan satın alma işlemini yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yol haritası bu şekildeydi. Şimdi isterseniz SMCG hakkında daha detaylı bilgileri anlatalım. Daha sistematik bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar SMCG'yi nasıl çalışıyor onun mantığına inelim. Arkadaşlar 3 ana başlık adı altında ilerleyelim. Merkez, ay üssü ve SMC Bank. Yani arkadaşlar merkez dediği The Hub, ay üssü dediği The Moon Base ve SMC Bank adı altında 3 ana başlıkta inceleyebileceğiz. Şimdi Hub'dan giriş yapalım. Protokolün arkadaşlar ana merkezi ve ticaretin gerçekleştireceği yer olacak. Ve diğer tüm bileşenlere güç sağlayacak bu sistem arkadaşlar. Kullanıcılara Hub'da likidite sağlayabilecek ve ağı içerisinde herhangi bir token eşleşmesinde ticarete, yani trading işlemlerine izin verecek arkadaşlar. Karşılığında onlara SMCG için Moonbase'te stake edilebilecek Hub tokenları verilecek. Bu ölçümleri doğru bir şekilde toplayabileceğimiz ve Hub'da sorunsuz alım satımı kolaylaştıranları ödüllendirilecek bir sistem oluşturacakmış ve ödüller dağıtılacağını belirtiyor arkadaşlar. SMGC Bank'a gelelim şimdi. Burada SMGC tokenlarını stake edilecek ve trade için hub'a yollayabileceksiniz arkadaşlar. Bu kolay bir sistem olacağı anlamına geliyor. Şimdi sistemin gerçek gücü burada olduğunu size belirtmiş arkadaşlar. Kullanıcı hub üzerinden işlem yaptığında işlem ücretleri bankaya gönderilir. Banka daha sonra bu işlem ücretlerini hub'dan SMCG satın almak için kullanacaktır. Bu SMCG jetonları daha sonrasında bankada SMGC hisseleri verenleri ödüllendirmek için kullanılacak ve daha sonra bunları hub'da geri satabilecek veya daha fazla ödül için yeniden stake edilebilecek.
Bu esasen SMGC'yi stake etmenin size hub'da yapılan işlemlerden işlem ücretini alma hakkı verdiği anlamına geliyor. Yani bu insanlara likidite sağlamayı ve hub'da listelenmeye teşvik eder. Çünkü ticaret hacmini arttıkça daha fazla ödül kazanırlar. Daha fazla ticaret SMCG'yi satın almak için daha fazla ücret kullanmasına yol açar. Bu da SMGC'nin fiyatını yükseltir. Daha da fazla stake'e teşvik eder. Daha fazla ticarete yol açar ve daha yüksek SMGC fiyatına yol açar. Bu büyüme bizim için yakıtımızdır ve tüccarlara ve yatırımcılara hub'a getirenler için önemli ödüllerde büyümeyi yaratacağız gibi bir yeni bir yol, yeni bir izlenim yaratmışlar. Arkadaşlar bu ilk adımlar kısacası. Demek istediğimiz bu kadardı. Eğer Safemoon Cash hakkında daha detaylı bilgiler almak istiyorsanız dediğim gibi bir önceki Safemoon Cash ile alakalı videolarımı izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ayrıca Minecraft hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum. Burada ne olacaktı onunla ilgili biraz daha bahsedelim. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi serverlar kurulacak demiştik. Bu serverlar yayınlanacak. Ayrıca burada belirtmek istediğim bir şey daha var. Bu ortaklık sonucunda gerçekleşen bir olay oldu. Oyun içi öğelerini satın alma işlemlerinde Safemoon Cash kullanılabilecek. Yani yeni bir ödeme sistemi olarak SafeMoon Cash'i ekleyecekler arkadaşlar. Bu bize ne gibi artı yönler sağlar? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Safemoon Cash artık oyun piyasasına adım atacağını yol haritasında da belirtmişti. Yani bu artık Minecraft oyuncularını SafeMoon Cash'e yatırım yapmalarını ve oradan aracı olarak da ödeme şekillerini daha kolay bir şekilde yapabilmelerini sağlamak amaç ve oradan da hem reklamını yapmış olacaklar arkadaşlar. Yani hem oyuncu çekecekler kendi bünyesine, hem de bu oyuncular hem kendi yatırımlarını yaparken hem oyun oynayacaklar, hem de bu oyunlarını oynarken arkadaşlar bir yandan da yatırım yapmış olacaklar. Tabii bunlar sadece satın alma işlemlerini kullanacaklar anlamına gelmiyor kesinlikle. Yani sadece satın alma aracı olarak kullanacaklarını zannetmiyorum bütün hepsinin. İlla ki elbette bazılarının hoşuna gidecektir bu proje. Bu projeye hoşuna gidenler de arkadaşlar yatırım yapacaktır. Yani oyun oynarken yatırım yapacaklar demek istediğim nokta bu. Yani aslında bize burada oyun oynayanlara büyük bir reklam avantajı sunduğunu satın alma yöntemleriyle göstermiş olacaklar. Tabi bunun etkisini ilerleyen süreçte göreceğiz arkadaşlar. Uzun vade baktığımızda biz bu sonuçları çok güzel artı yönde göreceğimizden %100 eminim. Zaten arkadaşlar uzun vade dediğimiz zaman 6 aylık bir süreçten bahsediyorum. Ben bu videoları arkadaşlar Safemoon Cash ile alakalı videoları bir ay kadar öncesinde başladım arkadaşlar ve hala da devam ediyorum. Ne kadar düşüşüne de şahit olsam, ne kadar çıkışına şahit olsam arkadaşlar Safemoon Cash emin adımlarla ve sürekli yol haritasını, sitesini ve misyonlarını arkadaşlar güncelleyerek veya üzerine katarak ilerlemeye hala da devam etmekte. Topluluk token'ı olduğunu unutmayaraktan desteğinizi vererek daha sağlam ve daha ileriye dönük bir şekilde ilerlemelerine yol açabilirsiniz. Unutmayın, topluluk tokenlarına ne kadar büyük destek verirseniz o kadar büyük bir şekilde ilerlemeye devam eder arkadaşlar. Belirtmeye gerek yok aslında ama değineyim.
Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi adı altında bulunmuyor. Ben sadece kendim yatırımını yaptığımdan dolayı SafeMoon Cash'i güncel olarak takip ediyor ve Telegram grubumda da anlık bir şekilde gelişmelerini yayınlamaktayım. Ondan dolayı çok üzerine duruyorum SafeMoon Cash'in. Siz de arkadaşlar SafeMoon Cash hakkında daha da fazla bilgiye sahip olmak isterseniz Telegram grubuna veya başka sosyal medya adreslerinden takip etmek isterseniz açıklamada bırakacağım linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca SafeMoon Cash Türkiye ekibine de iletişime geçerekten aklınıza takılan yerler olursa iletebilirsiniz. Kesinlikle yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki SafeMoon Cash gelişmelerinde veya bir sonraki farklı kripto para tanıtımlarında veya anlatımlarında görüşmek üzere. Kısaca videomuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın.